Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir E T S iki M P oyun videosuyla karşınızdayım. Bugünkü tırımız Scania. Götüreceğimiz yük ise saksı toprağı. Hemen başlayalım. Arkadaşlar video başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Başlayalım. Artık çıkalım. Tabii çıkabilirsek buradan. Ana baba günü burası. Önüme çıkabilecek miyiz? Bak. Bak görüyorsunuz arkadaşlar değil mi? İçinde bir tane daha tır var.
Pablo Morocco, what are you doing?
Biz çıkalım artık yavaş yavaş. Burası ana baba günü. Arkadaşlar burada çok böyle dengesizler de var maalesef. Bak bir tanesi arkadan sıkıştırıyor bizi. Bu yandan size vurmaz. Evet vurmazsın zaten. Yani arkadaşlar bu e, Truckers M P'de yani E T S iki M P'de oyun video çekene kadar gerçekten yani şu an çok uğraştım yani çok canım çıktı yani. Kusura bakmayın da gerçekten çok canım çıktı yani. Yani yanlış söylesem kusura bakmayın arkadaşlar. Gerçekten yani çok böyle yani oyundakiler adamı sinir ediyor yani. Kimse kimseye yol vermiyor. Kimse kimseye zaten saygısı zaten yok. Saygı diye bir şey kalmamış yani mesela bu oyunda. Az önce böyle iki şeritli yoldayım. Adamın önünde trafik var. Adam sırf oradan çıkıp önüme gelip bize vurdu ve bana, bana böyle kaza yaptırdı. Şu tır böyle gördüğünüz takla açtı. Yani takla pardon yani havaya kalktı. Şu kenardaki duvarlar var ya demir tel. Oraya açtı yani. Arkadaki hemen ıskon açılıyor. Hacım kırmızı yani kırmızı kırmızı yani ne yapayım yani uçayım mı yani uçayım mı?
Ne diyor?
Başkaları da başka bir şey konuşuyor. İnşallah birisi bir dangalak yapıp da önümüze geçmez. Çok var arkadaşlar çok. Arkadaşlar oyunda ufak tefek kasılmalar oluyorsa yani gerçekten kusura bakmayın yani elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Yani bu sefer böyle bir değişiklik olsun diye böyle bir çoklu player'de oynayalım dedim. Hem siz de böyle bir çoklu player'den böyle bir görün yani bu kanalda. Bak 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 yan kaynak yapıyor görüyorsunuz değil mi? Bak sağa sola kaçıyor. İşte bunlar trafikte hep böyle ne diyorlar bunlara? Çakal diyorlar. Heh.
Hafif kasılmalar oluyor. Çünkü burada çok gelen giden oluyor arkadaşlar. Bak. Biz buraya çıkalım.
I have green light يا غبي. Idiot.
Herkes farklı bir konuşuyor yani. Birbirlerine seviyorlar mı ne diyorlar. Aferin, aferin, aferin. Aferin. Senin gelmişini geçmişini tövbe estağfurullah. Adama bak ya. E görüyorsunuz değil mi? Bak arkamızda bir sürü gelen var. Ama bir tanesi de içimizden geçiyor. Sabırsız. Ha, hadi bende yük var. Sende ne var? Hiçbir şey yok. Bekle biraz. Zaten sana yol vereceğim ben zaten. Yol vermediğim zaman konuş. Sana sana gidip sana yol vereceğim. Geç git he. Jettir Volvo. Basar gider Volvo. Hadi bas git. Ha orada bak bak görüyorsun bak. Bak orada farklı bir şey oldu bak. Bak bak. Ne yapıyorsunuz siz? Ha bizi de neredeyse kaza yaptıracaklar. Kazaya bakalım derken kaza yapacaktık neredeyse. Ha. Ve abi sen ne yapıyorsun? Bakıyorsun bak. Bak sağımdan geliyor beni solamaya çalışıyor bak. Etan. Abi geç git Etan. Abi ben gideyim bir an önce gideyim gideyim. Yoksa bunlar benim başıma bir iş açacak. Yani bunlar yanındayken biz de kaza yapacağız. E T S iki M P'de oynamanın zorlukları. Yani şöyle bir dönelim. Yani bu otobüs ne yapıyor? Ya sen ne içtin de buraya gittin lan? Tam öyle yolu kapatmış ya. Ha. Anlaşıldı arkadaşlar. Bugün yine bize biraz sıkıntı çıkaracaklar. Calias'ta sıkıntılı bir gün. Bin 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 bin. Şöyle şu anda göstereyim ben size. Yani orayı da görün arkadaşlar. İyi. Kalabalıktan kurtulduk. Heh. Aferin. Heh. İyi ben şuraya gideyim de yeter ya. Allah arkadaşlar.
Thank, thanks, thanks. Sorry, sorry.
Ben bir şey konuşsam bunlar da ikide bir.
Uh, one one three six. Can we go in front of you?
Go, go, Johnny Papa, fuck your mom.
Yani, Yani yürüyün gidin başka yerde yapın şeklinizi. Arkadaşlar ben ne diyordum? He, deminden beri bu belki üçüncü ve dördüncü yani.
Join Popa, fuck your mom, idiot.
Bak görüyorsunuz bak hep böyle bölüyorlar konuşmamı arkadaşlar. Görüyorsun bunlar böyle terbiyesiz. Terbiye vermemişler ki bunlar. Terbiye vermemişler. Yani bu dö dördüncü mü beşinci mi yani o kadar çok uğraştım ki bu videoyu çekmek için arkadaşlar. Hep çekiyorum, birileri geliyor tır böyle kazı yaptırtıyor. Hep böyle bir şeyler oluyor arkadaşlar. Yani çok uğraştım yani bu videoyu çekebilmek için. Multiplayer'de oynamanız oldu da bu zaten galiba. Hem o kadar çok, sizden fazla çok fazla kullanıcı var. Hepsi aynı anda bir an oldu mu isterseniz oyunda biraz kasılıyor yani. Yani kasılma olmuşsa da ki zaten olmuştu tahminim. Kusura bakmayın yani arkadaşlar. Ya şu an yol bomboş. Gidiyoruz, ufak tefek birkaç arkadaş var yani mesela. Biraz böyle hafif böyle birkaç tır olsa iyi olur muydu? İyi olurdu ama çokluğun çoğu olduğu yerde çok tır var. Olmadığı yerde de hiç yok. Ha şurada mesela bir tane tır var, o da karşımızdan geliyor. Dur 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 dur. Abi ben çok az yaptım şunu ben. Neyse ben böyle düz gideyim en iyisi ya. iki saat on beş dakika yolum kaldı. Bir önce bitireyim şu yolu. Servise gidiyorsunuz. Bir sürü tır var içinde. Bir sürü tır. Millet çarpıyor çarpıyor geliyor, tamire geliyor. Öyle çarpa çarpa gidersen tabii ki de tamire gidersin. Bir kademe indirelim rötarları. Evet, karşına gelenler var. Selamünaleyküm hacı. Biz buradan mı geleceğiz? Buradan geleceğiz. Buradan gelelim. Buradan girmemizi istiyorsunuz. Buradan gireceğiz. Tamam, sorun değil. Allah. Allah'ım yarabbim. Yanlış yerden mi gittik biz? Neyse biz hemen böyle çıkalım. Abi ne oluyor bugün ya? Ne oluyor ya? Hani sürekli bir sorun çıkmasından yoruldum ya. Navigasyon oraya gösteriyor. Biz mi yanlış girmişiz? Ha, biz yanlış girmişiz. Niye olmuyor bu? Ne geç. Selamünaleyküm dayı. Kolay gelsin. Selamünaleyküm dayı. Lan hiç selam vermiyor.
Evet, yükümüz de ağır. on sekiz ton. Çekmekte zorlanıyor biraz tır. Yollar biraz boş. O kalabalık geçtik artık arkadaşlar. Yani şimdi yukarıdayken o kalabalığın olduğu yerde bulamıyoruz yani zaten, bilemiyoruz yani daha doğrusu. Neresinde kadar kalabalık onu da bilemiyoruz. Bu bir kısmı da biraz böyle boş olacak. Yani bu bir önceki Volvo videosu da hoşunuza gitmiştir umarım. O da biraz tek sorun bence şeydir mesela videonun biraz küçük olması. O da işte onu tam ayarlayamadım daha doğrusu. YouTube attıktan sonra geri silmek istedim ama bu sefer de izleyen kişi çok olunca bu sefer silmekten de vazgeçtim. Hem izleyicilere ayıp olmasın diye. Eğer Volvo videosu izlerseniz bir daha çekerim yani arkadaşlar. Bak bir tane daha geliyor. Biz öyle onun gibi hızlı gidemiyoruz. Şimdi açardım onu. Bak kaza yaparız bak. Bak. Bizim yük. Ha bak bizim dolayısıyla görüyorsunuz. Gemi gibi. Bir yana bir bu yana. Bir tane daha geliyor. Bakın selam alacak mı adam? Bir selam verin bakalım konu çalacak mı? Yok. Yabancılarda selamlaşma diye bir şey yok arkadaşlar. Kar da yağıyor modda. Aslında bu E T S iki M P'de farklı şey de var. Mesela araç bölümüne girdiğiniz zaman otobüs görmüştüm az önce, Scania bir de. Bir de birkaç tane taksi görmüştüm. Evet, otobüs Scania mıydı ondan emin değilim ama o Scania'nın galerisinde görmüştüm. Ama Skoda'nın arabaları da vardı. Yani şimdi o taksi görmesem belki Scania olduğuna emin olabilirdim ama büyük ihtimal belki Scania'dır ya. Yani o da o şekilde. Ondan da haberiniz olsun. Hani E T S iki M P'de çoklu player oynarsanız eğer ki beraber oynamak isterseniz, yani beraber benimle beraber oynamak isterseniz arkadaşlar oynarız yani.
Bak biraz daha keskin. Şöyle döndük mü bak görüyorsun hemen bak yan yatıyor. O arkadaş öyle geziyor. O çalışıyor. Biri geziyor, biri çalışıyor. Böyle herkes var. Herkesin her şeyi var. Kimi gezer, kimi çalışır. Biz de böyle çalışıyoruz. Yani viraja giriyoruz. Hemen hızımızı düşürelim. Hafif. Hafif böyle hemen tık yani atacak gibi oluyor. Ben şu ortada çekeyim. Hemen. Abi tır durmuyor. Tır durmuyor. Selamünaleyküm hacı. Hacı sen ne yapıyorsun? E boş boş duruyor mu? Ha? Security. Boş boş duruyor. Başka bir iş yaradığınız yok yani. Boş boş durun öyle. Kimleri çalışır, kimisi, kimisi boş boş durur. Biz sağdan çıkalım şöyle. Çadırımız güçlü mü? Bir, iki, indirelim biraz. Arkadaşlar tır size şöyle söyleyeyim mesela yükten dolayı çok çabuk böyle yan yatıyor. Çok çabuk yani. Çok çabuk böyle yan yatıyor. Yani üç dört, üç dört tane video çektim. Yani üç dört tane videonun çoğunda da hep kaza yaptım. Bir de bu beş kapaklı dosya olduğu için şöyle beş kapaklı. beş kapaklı olduğu için biraz da böyle şey mesela uzun, biraz daha uzun diğer dosya, hafif biraz daha uzun. Yani resmen şu tır yani şu görmüş olduğunuz şu tır yani ölüm treni gibi yani. Pardon ölüm treni diyorum ya, ölüm tırı gibi. Ha, dilim sürçtü, kusura bakmayın. Evet, ölüm tırı yollarda. Ölüm tırı. Zor hızlanıyor. Hızlandı mı da durmuyor. Yok. Hiç selam vermiyorlar bunlar. Ben şöyle durayım şimdi bir tanesi birden çıkar o yoldan. Evet. Tam durduk, yeşil yandı. Neyse biz devam edelim. İleride bir tane tır da durmuş. Dinleniyor mu? Ne yapıyor arkadaş? Yoksa gidiyor mu? Yok, gidiyor.
Evet. Kar yağıyor yağıyor ama yerler bembeyaz olmuyor. Evet, kalkalım biz artık. Şöyle yavaş yavaş kalkalım. Çünkü bırakacağımız yere daha az kaldı. Şimdi bop bop. Sen verecek misin? Yok. Ya bu E T S iki M P oynarken böyle aradan geçerken insan ödü kopuyor böyle. Ha benim yerim. Lan orası benim yerim lan. Ha yerimi hep istila ediyor. Görüyor musun? Hep yerimi istila ettiler bak. Ha. Babanızın yeri mi lan orası? Develer. Geldik. He. Abimiz de kapıyı siliyor. He. Kolay gelsin abi. Hemen şurada bırakalım. Evet. Nereye bırakacağız? Evet, dosyamızı park ettik. Bak ben parkım bitmeden adam geliyor ha. Bak bak bak.
Heh. Aferin. Aferin Volvo, aferin. Bana kaza yaptırdın Volvo. İki dakika beklemedin. Senin hakkında bir şey yok değil mi? Senin var ya, Allah bildiği gibi yapsın senin var ya. Oğlum sen ne yapsın lan? Yürü git lan. Bak geldi öldürüyorsun lan. Görüyor musun bak? Tut pres. İt seni. Abi şu arabaya var ya. Bak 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 görüyorsunuz değil mi? Geldi içime girdi. Heh. Senin Allah belanı versin. Stik lan. Bak ya. Bak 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 bak. Görüyorsun bak. Bak. Ya git başkana dön ya. Git başkana dön ya. Tamam. Ha. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse, arkadaşlar video hoşunuza gittiyse kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.